Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Serkan Ünal. Kanalımda ekonomi, borsa ve yatırım hakkında videolar paylaşıyorum. Ve yeni bir eğitim serisine başlayıp yatırımı sizlere farklı boyutlarıyla anlatmak istiyorum. Bu videoda bu eğitim serisinin ilk videosu olacak. Ve bu videonun içeriğinde yatırımın ne demek olduğunu, hane halkının elindeki varlıkların dağılımını, finansal varlıklar ve reel varlıklar arasındaki farkları, finansal varlık türlerini ve finansal piyasalardaki oyuncuları anlatacağım. İlginiz için teşekkür eder, iyi seyirler dilerim. Yatırım, gelecekte daha fazla varlığa sahip olmak amacıyla bugünkü kaynakları taahhüt altına almak olarak tanımlanabilir. Örneğin bir ev alıp kiraya verdiğimizde, bir hisse senedi aldığımızda ya da nakit akış üreten bir varlığa ortak olduğumuzda yatırım yapmış oluruz. Yatırımdaki amacımız bugünkü bir birimlik alım gücünü ortaya koyup gelecekte daha fazla alım gücüne ulaşmaktır. Bunun için de bugün yapabileceğimiz tüketimlerden, harcamalardan vazgeçeriz ve gelecekte elde edeceğimiz kazançla daha fazla tüketim yapabileceğimiz varlıklara sahip olmayı hedefleriz. Varlıkları reel varlıklar ve finansal varlıklar olmak üzere iki farklı grupta sınıflandırabiliriz. Reel varlıkların içinde toprak, arsa, bina, ekipman gibi fiziksel olarak dokunabildiğimiz ya da görebildiğimiz varlıklar bulunmaktadır. Reel varlıklar bir üretim gücünü temsil ederler ve reel varlıklar sayesinde ürünleri, hizmetleri üretmek, tüketmek ve refah içinde yaşamak mümkün olur. Fakat finansal varlıklar ancak ya dijital ya kağıt üstünde olan varlıklardır ve reel varlıklar da hak talep etmeye yararlar. Bir hisse senedi, bir borçlanma senedi gibi varlıklar finansal varlıkların içine girmektedir. Bu tabloda Amerikan hane halkının sahip olduğu varlıkların özetini görmekteyiz. Toplam varlıkların tutarı yüz elli dokuz trilyon dolar gibi çok ciddi bir rakam. Bu yüz elli dokuz trilyon doların kırk dokuz trilyon doları reel varlıklarda, yüz on trilyon doları ise finansal varlıklarda. Borçlara baktığımızda on sekiz trilyon dolar gibi bir rakam görmekteyiz. Net varlıkları ise yine çok ciddi bir tutar olan yüz kırk trilyon dolar.
Dağılıma baktığımızda gayrimenkullerin kırk bir trilyon dolar olduğu görülmekte. Bunlar büyük ölçüde ya arsalar, konutlar gibi ya da kiraya verilen ofisler gibi varlıklar olabilir. yedi trilyon dolarlık tüketicilerin duran varlıkları ise bu muhtemelen araçlar, beyaz eşya gibi varlıklardan oluşmakta. Finansal varlıklara baktığımızda yüz on trilyon dolar gibi bir tutar var. Bunun da bir kısmı paraya benzer enstrümanlar. Bunlar yaklaşık on altı trilyon gibi bir değer. Toplam içindeki payı ise yüzde on. Borçlanma araçları beş trilyon dolar. Hisse senetleri ve fon payları otuz beş trilyon dolar. Emekli fonları otuz trilyon dolar ve kurumsal olmayan şirketlerdeki paylar ise on yedi trilyon dolar. Gördüğünüz gibi gayrimenkul kırk bir trilyon dolar iken hisse senetleri otuz beş trilyon dolar ve yine emekli fonları da otuz trilyon gibi çok ciddi bir finansal varlık söz konusu. Türkiye ile kıyasladığımızda Türk halkının çoğunlukla reel varlıklara yatırım yaptığını görmekteyiz. Gayrimenkule yatırım yaptığını görmekteyiz ve hisse senetleri gibi finansal piyasalar araçlarını çok daha az kullandıklarını görmekteyiz. Bir sonraki slaytta da Türk halkının varlıklarına dağılıma geçiyoruz. Bu tabloda da Türkiye'de hane halkının sahip olduğu finansal varlıkların dağılımını görmektesiniz. Bu dağılıma baktığımızda insanların ağırlıklı olarak paraya ya da vadeli mevduata parayı yatırdıkları, bunun da büyük bir kısmını dövizde tuttuklarını görüyoruz. Oran yaklaşık yüzde yetmiş. Hisse senetlerinin payının kademeli olarak arttığı görülmekle birlikte toplam içindeki payı çok da değişmemiş. Yaklaşık yüzde on beş civarında. Kalan tutarın bir kısmı emeklilik sözleşmelerinde, bir kısmı ise borçlanma senetlerinde. Ve Amerika'da mesela hisse senetlerinin çok ağır bir yoğunluğa sahip olduğunu görmüştük. Ve para ve mevduatın payı yüzde on civarındaydı. Türkiye'de ise tam ters bir resim var ve para ve mevduatın payı çok daha yüksek. Finansal varlıklar sabit getirili menkuller, hisse senetleri ve türev araçları olmak üzere üç farklı sınıfa ayrılabilir. Sabit getirili menkuller genelde borçlanma araçlarından oluşur ve yatırdığınız ana para karşılığında elde edeceğiniz faiz getirisi önceden bellidir. Genelde bir temerrüt hali oluşmazsa neredeyse garanti kazanç vaat ederler. Hisse senetleri ise belli bir şirkete ortaklığı temsil etmektedir. Ve hisse senetleri de daha çok fiyat oynaklığı olmakla birlikte beklenen getiri de genelde daha yüksektir.
Türev araçlar ise gerek hisse senetleri kullanılarak gerek borçlanma araçları kullanılarak oluşturulabilir. Değişik tanımlarda özel ürünlerdir. Bu üç farklı sınıfı da gelecek derslerde çok daha detay olarak anlatacağız. Finansal piyasalardaki araçların belli rolleri vardır. Bunlardan en önemlisi harcama zamanlamasıdır. Örneğin cebinizde bir para var, üç ay sonra bir okul taksidini ödeyeceksiniz. Cebinizdeki para da Türk lirası, üç ay sonra yapacağınız ödeme de Türk lirası. üç aylık bir vadeli mevduat hesabı açarak paranın boşta durmasını engelleyebilir. Belli bir faiz getirisiyle üç ay sonraki ödemeyi yapabilirsiniz. Ya da yaşınız genç, tasarruf yapma yeteneğine sahipsiniz. Fakat emekliliğiniz için bir fon oluşturmak istiyorsunuz. Çalışırken, maaş alırken para biriktirerek emeklilik zamanınızda bu parayı harcamayı mümkün hale getirebilirsiniz. Bu da finansal piyasaların en önemli rollerinden biridir. Finansal araçların en önemli ikinci rolü risk yönetimidir. Örneğin bir işletmeye borç verdiğinizi düşünelim. Herhangi bir finansal araç kullanmadınız, belli bir tutarda borcu verdiniz. Fakat eğer o işletmenin durumu kötüye giderse o borcu geri alma şansınız olmayabilir. Fakat belli bir finansal enstrüman aracılığıyla, örneğin vadeli mevduat hesabı açarsanız bir banka sizin gibi binlerce tasarruf sahibinden parayı toplayacak, yine binlerce fon ihtiyacı olan kişiye ya da şirkete verecektir. Bu durumda risk belki binlerce farklı adete bölündüğü için herhangi bir şirketin iflas etmesi durumunda tasarruf sahiplerinin etkilenmesi söz konusu olmaz. Yine finansal piyasalardaki çeşitlilik çok farklı sayıdaki borçlanma aracına ya da hisse senedine yatırım yapmamızı sağladığı gibi riskimizi de sınırlamamızı mümkün hale getirebilecektir. Üçüncü önemli fonksiyonu ise oldukça büyük enstrümanlara yatırım yapma fırsatı vermesidir. Örneğin eğer bir finansal enstrüman olmasaydı, hazine yüz milyon T L gibi bir borca ihtiyacı olsaydı muhtemelen o borcu kendi kendimize verme şansımız olmayacaktı. Sadece çok zengin biri böyle bir alternatiften yararlanabilecekti. Ya da büyük bir şirket kurmak için milyarder olmak gerekirken büyük bir şirkete ortak olmak hisse senetleri ile çok düşük tutarlarla bile mümkün. Bu da bize finansal enstrümanların sağladığı önemli avantajlardan biri.
Finansal sistemde üç tane ana oyuncu bulunmaktadır. Devlet genel olarak net borçlanan konumdadır. Tahviller, Eurobondlar ile gerek şahıslardan, gerek şirketlerden, gerekse yurt dışından borçlanır devlet ve bu sürekli olarak devam eden bir süreçtir. Hane halkı finansal sistemde net tasarruf sahibi olan gruptur ve gerek şirketleri gerekse devletleri fonlar. Fakat hane halkının bir kısmı araç kredisi, konut kredisi ya da ihtiyaç kredisi gibi kredileri finansal sistemden çekebilir. Şirketler toplamda net borçlanan konumda olsa dahi bazı şirketlerin net fazlası olabilir. Onlar da tasarruflarını finansal sistemde değerlendirebilir. Yatırım eğitim setinin ilk videosunun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İlginiz için teşekkür ederim.